yirmi üç Nisan Milli Hakimiyet ve Çocuk Bayramı'nın otuz üçüncü yıl dönümü, yurdun her tarafında olduğu gibi Ankara'da da büyük merasimle kutlanmıştır. otuz üç sene evvel Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılışına ve bu suretle milli hakimiyetin tecellisine rastlayan bugünün sabahında Zafer Meydanı, şehrin her tarafından akan mektepli yavrularla dolmaya başlamıştır. Başlarında hocaları muntazam sıralar halinde Zafer Meydanı'ndaki abidenin etrafını çevreleyen yavrular, Atatürk anıtına buketler koyuyor, bu büyük günün ehemmiyetini belirten hitabelerde bulunuyorlar. Merasimin hitamında muhtelif mekteplerden ayrılan yavrular kafileler halinde Çankaya'ya, Riyaseti Cumhur Köşkü'ne gidiyorlar. O sırada Cenup vilayetlerimizde tetkiklerde bulunmakta olan Cumhur Reisi Celal Bayar'ın yerine refikaları Reşide Bayar küçük misafirlerini karşılıyor, onların ayrı ayrı ellerini sıkarak bayramlarını tebrik ediyor. Bu kabulde Milli Eğitim Vekili Rıfkı Salim Burçak da hazır bulunmaktadır. Kendilerine şekerle dağıtılan yavrularımız bayram sevinci içinde Çankaya'dan ayrılarak Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan'ı ziyarete gidiyorlar. Refik Koraltan yavrularımıza büyük bir şefkat ve sevgiyle ayrı ayrı iltifatta bulunuyor, onları bağrına basıyor. Bu ziyaretlerin hitamında Ankara'nın çocuk bahçelerine koşan yavrular bayramlarını akşama kadar muhtelif oyun ve eğlenceler içinde neşeyle devam ettiriyorlar.
Kore'de Birleşmiş Milletler Ordusu saflarında gösterdikleri başarılar ve kahramanlıklar dolayısıyla taltifleri kararlaştırılan şehit ve gazilerin madalyaları, Ankara'da Gençlik Parkı'nda yapılan bir merasimle şehitlerin ailelerine ve gazilerimize tevdi ediliyor. Şimdi Amerikan askeri ataşesi Albay Mead, Kore eski Tugay Komutan Yardımcısı Şehit Albay Nuri Pamir'in madalyasını kızına takmıştır. Madalya alan gaziler arasında biri kurmay olmak üzere üç binbaşı, bir yüzbaşı, altı üsteğmen ve iki asteğmen vardır. Merasimde Milli Savunma Vekili Seyfi Kurtbek, bazı milletvekilleriyle dost devletlerin askeri ataşeleri de hazır bulunmuşlardır. Bir müddetten beri Ankara'nın Kalecik ilçesinde inşa edilmekte olan termik elektrik santrali ve şebeke tesisatı tamamen ikmal edilerek işletmeye açılıyor. Bu suretle bir ilçemiz daha elektrik ışığına kavuşmuş bulunmaktadır. Kalecik. Ankara Valisi Kemal Aygün ve Ankara Milletvekilleri tesisatın açılış töreninde hazır bulunmak üzere ilçeye geliyorlar. Köylü büyük bir sevinç ve heyecan içinde misafirlerini karşılıyor. Santral binasının karşıdan görünüşü. Yakında bütün memlekette köylere kadar her yeri elektriğe kavuşturacak olan mesut bir kararın tatbikine şimdi Kalecik'te şahit olmaktadır. O da şu andan itibaren çıraya, muma, fenere, lambaya veda ediyor.
Biz gerek hükümet olarak, gerek vilayet olarak, gerekse bir idare adam olarak size yaptıklarımızı asla kafi görmüyoruz. Sizin arzularınızı ilk isteyiş olarak telakki edip daha iyilerini yapmak için imkanlar yaratmakla meşgulüz. Bu yeni tesisin bütün Kalecikliler için hayırlı olmasını dilerim diyen Vali Kemal Aygün, kordelanın kesilmesini Ankara Milletvekili Muhlis Ete'ye bırakıyor. Şimdi elektrik santrali bütün makine ve tesisleriyle faaliyete geçmiştir. Ve şu anda elektrik akımları Kalecik'e yayılmış bulunmaktadır. yirmi üç Nisan Milli Hakimiyet ve Çocuk Bayramı tatilinden istifade ederek Aydın'dan Ankara'ya bir talebe kafilesi gelmiştir. Aydın Lisesi ve Aydın Kız Enstitüsü öğrencilerinden müteşekkil olan otuz beş kişilik ekip, Ankara'nın tarihi değeri haiz muhtelif yerlerini gezmiştir. Ekip Marmara Köşkü bahçesinde milli oyunları milli kıyafetlerle temsil ediyor. Efeler diyarının her biri bir hamaset örneği olan Zeybek ve Harmandağlı oyunları büyük bir takdir toplamaktadır.
Heyet ayrıca Teknik Sanat Enstitüsü'nde de bir temsil vermiştir. Kalabalık ve seçkin bir davetli kitlesi tarafından hayranlıkla takip olunan temsilde, Büyük Millet Meclisi Reisi Refik Koraltan, İçişleri Vekili Ethem Menderes de hazır bulunmuşlardır.